Penguş hoş geldin.
Hoş buldum maymuş.
Sen nasıl bir penguensin? Bu halin de senin. Niye çıplaksın? Bak benim üzerimde ne güzel kıyafet var.
Ne varmış halimde?
Çıplak geziyorsun. Olur mu sence öyle?
Annem bütün kıyafetlerimi yık- Annem bütün kıyafetlerimi yıkamış maymuş. O yüzden böyle.
Ha, o zaman bir dahaki videoda kıyafetlerini giy de gel, tamam mı?
Bir dahaki videoda kıyafetlerim çok güzel olacak maymuş. Senden bile yakışıklı olacağım.
Öyle bir şey imkansız. Arkadaşlar maymunlar mı daha yakışıklıdır, penguenler mi? Bunu yorumlara yazın. Penguş, burası senin evin mi?
Evet, burası benim evim maymuş.
Evin çok güzelmiş. Her yeri cam, içerisi çok güzel güneş alıyor olmalı.
Evet, gel bak içeriği gezdireyim sana hatta. Buyur.
Gezelim.
Evet, bu benim tavuğum.
Arkadaşın var. İsmi ne onun? Kapıyı kapatalım.
İsmini daha koymadım.
İsmini koymadım mı? O zaman hadi isim koyalım. Aa, kendime bakabiliyorum.
Evet, burada çok güzel bir aynam var. Her sabah burada saçımı tarıyorum.
Senin saçın yok ki.
Ama varmış gibi davranıyorum.
Ha, olabilir, tamam. E, senin hayvanın nereye gitti? Ha, burada oturuyor bak. Ne yapıyor burada oturup? Sen burada oturup neler yapıyorsun?
Burada Burada oturup onunla birlikte oyunlar oynuyoruz, birbirimizle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Televizyonum daha gelmediği için şu anlık bunları yapabiliyoruz sadece.
Anladım. Evin dışına bakalım. Burada yolum var. Burada yolum bitiyor. Burada da bir tane posta kutum var.
Evet.
Bakalım içine hemen. Ha, Penguş diyor ki yakında bir zombi istilası olacak.
Şey gelmiş mi?
Bunun için hazırlıklı olmalısın.
Nasıl yani? Ne kadar yakında?
Hiç bilmiyorum. Sen daha önce hiç zombi istilasına uğradın mı?
Hayır, uğramadı. Bu ilk olacak. Ama bunu kim koymuş ki buraya?
Bilmiyorum. Bu posta kutusuna postacılar geliyor genellikle.
Hangi postacı acaba? Bu sabah postacı da görmedim burada.
Tamam, postacıyı boş ver artık, başlamamız lazım. Penguş, ne yapacağımız hakkında bir fikrin var mı?
Benim bir fikrim var maymuş. Bence evin etrafını bu lavla kaplayalım.
Lav yeterli olur mu zombiler için?
Aklımda daha fikir var. Etrafına biraz da çit çekeriz. Çitleri de bir şeylerle, tellerle doldururuz.
Tamam. Bana lav kovasını atar mısın?
Tabii, buyur.
Tamam, nereden başlayalım?
Bence evden biraz uzak olsun. Aralara da bir şeyler koyarız geçememeleri için.
O zaman şöyle başlayalım, olur mu? Tamam, sen öyle devam et, ben de buradan devam edeyim. Posta kutusunu ezmeyeyim.
Tamam.
Bak ben buraya lav koymaya başlıyorum.
Ay, kay-
Sen kırmaya başla, ben lav koyayım, olur mu?
Tamam. Burayı eşit yapalım ama sonrasında buralara şey koyarsak dağınık kalmasın.
Tamam. Ben lavları koyuyorum. Buraya düşen zombi kesinlikle yanacak.
Evet, öyle olmalı. Yoksa bizim için kötü olur maymuş, biliyorsun.
Evet ama senin aklında fikir varmış değil mi? Daha bunda kalmayacağız.
Bunda kalmayacağız. Bu sadece ufak bir önlem. Bunlardan daha çok büyük önlemler almamız lazım maymuş.
Acaba ne kadar çok zombi gelecek onu da bilmiyoruz. Zombi istilası diyor. Bence bir yüz tane vardır.
Bilmiyorum. yüz tane mi? yüz tane olsa dayanabilir mi? O zaman ona göre bir şeyler yapmamız lazım maymuş. İyi hazırlanmalıyız.
Evet. Bak senden hızlı koyuyorum ben. Hızlı kazman lazım senin. Yetiştim sana. Yoksa seni de yakacağım.
Ama sana cevap verirken bu kadar hızlı çalışamam ki maymuş.
Sen aynı anda iki iş yapamıyor musun?
Ee, hayır, olmuyor.
Ma- Maymunlar yapabiliyor.
Daha o kadar
Ha ha ha. Maymunlar penguenlerden daha güçlü.
ama yakışıklı değiller.
Aa. Tamam, lavları dizdik. Daha ne yapacağız?
Daha ne yapalım? Bence etrafına biraz da çit dizelim. Dikenli telimiz var mı hiç bakalım.
Tamam, hadi biraz daha hızlı olalım. Yoksa yakında zombiler gelecek.
Tamam maymuş, hemen geliyorum.
Ne yapıyoruz peki bundan sonra?
Şimdi lavın etrafını zombileri yavaşlatacak bir şeyler koymalıyız maymuş.
Ben biliyorum.
Bence demir tel ve... Uy,
Ben biliyorum ne koyacağımızı. Örümcek ağı koyalım.
neymiş?
Örümcek ağı mı? Evet ama örümcek ağını da biraz güçlendirmemiz lazım. Çünkü örümcek ağını da geçebilirler.
Böyle ama bak çok yavaş geçiyorlar. Görüyor musun?
Evet ama evet ama örümcek ağının arkasına bir şey daha koyalım bence. Diken tel gibi bir şeyimiz var mı acaba Maymuş? Hiç aklına geliyor mu öyle bir şey?
Dikenli tel değil de bir bitki var. Kaktüs adı, biliyor musun?
Evet biliyorum Maymuş.
Tamam o zaman sen de buraya kaktüs koy.
Ma- kaktüsler çok tehlikeli.
Kaktüsleri sen koyacaksın değil mi?
Evet kaktüsleri ben koyacağım Maymuş. Ben de hemen onları hallediyorum.
Kaktüsleri koyarken kaktüsleri koyarken dikkatli ol, tamam mı? Kendine batmasın.
Tamamdır. Ş- Önüne doğru mu koyayım Maymuş?
Bence önüne koy, arkasında yer kalmadı çünkü. Başladın mı?
Başladım ama Maymuş bu, bunu buraya koyamıyorum. Neden? Bu kaktüsler buraya ekilmiyor.
Ya işte pe senin yaşadığın yerde kaktüs yok muydu?
Hayır, benim yaşadığım yerde su, buz ve kar vardı Maymuş.
Bak hemen gösteriyorum sana. Kaktüsleri sadece kumun üstüne koyabilirsin. Koy.
Bakayım. Yine koyamıyorum Maymuş. O zaman ben buranın etraf, ben yine buranın etrafını kazıyorum o zaman.
Tamam, ben örümcek ağı koymaya devam ediyorum. Tamam, ben de örümcekleri al- örümcek ağlarını koymaya devam ediyorum.
Kazıyorum, kazıyorum.
Ama sen şarkı söyleme, tamam mı?
Ben Hayır Maymuş, sesim kötü falan değil.
Sesin çok kötü. Hangi penguen şarkı söyleyebiliyor ki?
Ben
Sen farklı bir penguen misin? Bence senle ben kardeşiz, ne diyorsun? Hem birbirimize benziyoruz. Sadece senin kıyafetlerin yok.
Evet, çünkü dediğim gibi hala ipte benim kıyafetlerim ıslak. Hava kararıyor Maymuş. Biraz hızlı olalım bence.
Acaba akşam vakti mi gelir zombiler?
Bilmiyorum ki ne zaman geleceğini de yazmamış. Sadece yakın bir zamanda diyordu.
Tamam hadi hızlı yapalım.
Ben çok hızlıyım Maymuş. Senden hızlıyım şu anda.
Hayır, sana yetişeceğim. Benden hızlı olamazsın.
Hayır bana yetişemeyeceksin. Ben senden daha hızlıyım. Bak ben ne kadar hızlı kum koyuyorum görüyor musun Maymuş?
Ben
Sen bu kadar hızlı ağ koyabiliyor musun?
ben bitirdim ki ya. Sen daha kaktüs koyacaksın.
Ama olmaz böyle, hile var. Sen tek bir iş yapıyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Neyse bu geceyi güvenli atlatalım da ne olursa olsun.
Tamam, ben sana yardım ediyorum kaktüs koymana. Sen kumları diz.
Tamamdır, kumlar bitti neredeyse.
Hadi Penguş, daha bitiremedin. Zombiler gelecek.
Bitiriyorum bitiriyorum hemen. Yanlış bir hesaplama yapmışız Maymuş. Şimdi kaktüsleri koyma zamanı.
Tamam, ben de buradan devam ediyorum.
Çok hızlıyım Maymuş. Sen neredesin? Ortada bir yerde buluşalım.
Ben de çok hızlıyım. Bence ikimiz aynı anda bitireceğiz.
Ben biraz daha hızlıyım ama ben daha önce bitirebilirim.
Ama bu doğru değil. Bak ben köşeye döndüm bile. Tamam, orası yamuk oldu. Kalsın öyle. Tamam, dışarısı bitti. Daha bir şey yapacak mıyız?
Daha bir şey yapalım mı sence Maymuş? Aklında bir fikir var mı?
Bence biraz daha bence biraz daha içeriği dolduralım.
Tamam, içeriği neyle dolduralım?
Ne yapalım biliyor musun?
İçeriye de çit çekelim mi Maymuş?
Ben daha önce shorts izlerken bir şey görmüştüm. Bak gösteriyorum sana.
Tamam, bekliyorum Maymuş.
Sen bak şimdi senin geldiğin yerde çok önemli korumacılar vardı, biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Nasıl bir korumacı olabilir? Şu an aklıma gelmedi Maymuş.
Zombiler renkleri göremiyor ya, o yüzden mor yap fark etmesinler diye.
Evet.
Koruma da koydum. Bak şimdi yanıma gel. Neredesin Penguş?
Bu bir gözetleme kulesi mi Maymuş?
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Yanıma gel göstereyim.
Hayır bilmiyorum Maymuş. Hemen geliyorum bir saniye. Evet. Seni izliyorum Maymuş.
Bak Bak şimdi bir tane kar bloğu koyuyorsun. Üstüne de kar bloğu koyuyorsun. Üstüne bir tane bal kabağı kafası koyuyorsun ve evet.
Aa, bu bizim komşumuz kardan adam.
Evet, bundan bence dört üç tane daha yap.
Sen koruma diye bunlardan mı bahsediyorsun?
Evet, bunlar zombi geldiği zaman zombilere ateş edecekler.
Evet, bunlar bizi kutup ayılarından da koruyordu biliyor musun maymuş?
Bilmiyordum. Bayıları size saldırıyor muydu?
Onlara kartopu fırlatıyordu. Saldırıyorlardı evet. Çok kalabalık oluyorlardı.
Hmm, tamam o zaman zo
Bunlar da kartopu fırlatıyorlardı. Kardan adamlar benim en büyük dostum maymuş. Senden sonra tabii.
Oo, teşekkür ederim.
Ya.
Şimdi ne yapalım biliyor musun Penguş?
Ne yapalım?
Sen sen o köşelere birer tane daha kule dik böyle. Ben de buraya dikeyim.
Tamam.
İçeriye sonra başka şeyler doldururuz. Ben şimdi bir tane daha yapıyorum. Bitecek birazdan.
Tamam maymuş. Ben de şimdi bir tane yapıyorum.
Hop, bu da tamam.
Benimki biraz yavaş olacak maymuş. Çünkü sen hızlısın. Sen bu işleri yapmayı biliyorsun.
Evet. Burada tavuklarımız da var güvende.
Ve kardan adam dostum. Hoş geldin. Hayır, kardan adamım düştü.
Tamam olsun, o burada gezinir. Ben yardımcı olacağım şimdi sana.
Tamam. Oraya bir tane daha kardan adam yapalım o zaman maymuş.
Tamam. Yaptım. Hemen üstünü kapatıyorum.
Tamam. O da buranın kapının gardiyanı olsun maymuş, olur mu?
Hayır, bu da düştü.
Hayır. Tamam, kapı gardiyanımız iki tane oldu artık.
Tamam. Tamam, bu çıkamayacak oradan. Sen orada bir tane daha yap. Ben içeride bize silah hazırlayayım. O kadar zombiden nasıl korunacağız?
Nasıl silahlar maymuş? Tehlikeli mi?
Çok tehlikeli ve çok güçlüler. Bak şimdi. Bak elimde elmas kılıç var.
Kullan.
Görüyor musun?
Oo maymuş. Bunlarla kendimizi çok iyi savunabiliriz. E, Buraya geçebileceklerini pek düşünmüyorum ama olur da geçerlerse kendimizi gayet iyi savunabileceğiz bence.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Ben şimdi buraya bir tane sandık koyayım. Buradan bu dolabı koyuyorum buraya. Hemen aynanın önüne koydum. Birer tane elmas kılıç koydum. Bize zırh koyayım orada.
Tamam maymuş. Sen her şeyi hallet. Ben de burada son kuleyi dikiyorum.
Hop, okları da koyduk. Ben bu yaylara büyü basayım. Sabah oldu bak, bir dahaki akşam bence zombiler gelecek buraya.
Olabilir maymuş. Daha bir şey yapmalı mıyız sence evin etrafına? Yoksa böyle iyi mi? Kardan adamlar var.
Bilmiyorum.
Hem kulelerde hem normal burada.
Bilmiyorum, bilmiyorum. İçeriye ben zırh standları da koyacağım.
Tamam. Zırhlarımız peki? Oo, maymuş bunları sen mi yaptın?
Elmastan zırhlarımız var. Evet.
Bu kadar elması nereden buldun maymuş?
Ben madende vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Bana hiç haber vermiyorsun maymuş. Birlikte giderdik.
Bak buraya bir sürü altın elma koyacağım. Çünkü zombiler bize eğer hasar verirse kendimizi böyle koruruz.
Tamamdır. Sağlığımızı yenilememiz için altın elma şart.
Evet, acıkırız da.
Aa, maymuş beni içeride bıraktın.
Şimdi aklımda ne var biliyor musun? Ama bu çok tehlikeli.
Ne var maymuş?
İkimizin de dikkat etmesi lazım.
T N T mi? Maymuş bunlar çok tehlikeli olabilir. Lavların yanına koymayalım ama.
Olur ama bu tavukları da buradan almamız lazım. Tohumla bu tavukları içeri koyar mısın? Çünkü tavuklar üstüne basarsa patlatırlar.
Tabii.
Bak yapacağım şey çok tehlikeli olacak. T N T'yi koyuyorum buraya, tamam mı? Buraya da basınç plakası koyuyorum. Zombiler buraya geldiği zaman buna basacak. Ama şu an çalışmıyor. Çünkü aralarına redstone koymam lazım. Ama biz riskli olma...
Şimdi basarsam?
Şimdi basarsan patlardı. O yüzden kaldırıyorum buradan. Yanlışlıkla basmayalım diye.
Tamam. Şu an istediğim kadar zıplayabilirim üstünde.
Böyle bak böyle böyle koyuyorum. Zombiler
Ama maymuş bu eve çok yakın olmadı mı? Evimize zarar vermez mi bu kadar may- T N T?
bu kadar yakından bir şey olmaz. Bence bir sıra yapalım böyle. Ondan sonra başka yere de başka şey yaparız. Her yeri T N T doldurursak evimiz bu sefer gerçekten patlayabilir.
O zaman tamam maymuş. Sen öyle diyorsan öyle olsun.
Buraya fırlatıcı koyuyorum. Buraya da koyuyorum. Buraya kızıl taş döşediğim zaman bak bunun içine ok koyuyorum. Görüyor musun?
Tamam.
Ok fırlatıyor.
Ama bunun önüne zombileri bunun için basacak mıyız maymuş? Her seferinde. Biz evin içerisinden savunmayacak mıyız burayı?
Bak böyle yapabiliriz. Bunu buraya koyarım. Üste basınca tak vurulur.
Hmm, o da olabilir. Aa ok elime geldi.
Tamam. Bunları güvenlik için kırıyorum. Bekle.
Tamam. Maymuş peki bir şey soracağım sana.
Efendim.
Şimdi biz buraya bir sürü T N T dizdik değil mi? Yanına da pla- basınç plakası koyduk.
Evet. Evet.
Ama redstone'ları buraya dizdiğimizde bu kardan muhafızlar bunların üzerine basıp patlarlarsa ne olacak?
O zaman uyaralım. Kardan muhafız. Bunların üstüne bastığın zaman patlıyoruz, tamam mı?
Kar-
O yüzden basma.
Sen dostumuzsun tamam mı?
Tamam mı? Biz kötülere karşı buraya savunacağız.
Anladı sanırsam, seni izliyor maymuş. Bence anladı.
Evet. Bence de.
Hadi. Hadi gidelim o zaman.
Bu nasıl anlamış? Bastı ama üstüne. Güneşe baktım. Güneş de batmak üzere. Bence artık kuşanalım.
Maymuş golem de koyalım son bir kez.
Evet evet. Golem de koyalım. Doğru söylüyorsun. Golemler de savunuyor bizi.
Evet bak iyi aklımıza iyi geldi maymuş. Hadi. Golem dostumuzu nasıl çağırıyorduk maymuş? Bir fikrin var mı?
Ben biliyorum. Bak şimdi böyle koyuyorsun. Üste bir tane kafa koyuyorsun ve evet.
Ve golemimiz de geldi.
Gördüğün gibi.
Golem muhafız.
Penguş dikkat et. Golemler biraz asabi olabiliyor. Bak gözleri kırmızı.
Evet ama ve bana dikeldi maymuş. Şu an korkuyorum. Bir şey yapmaz değil mi? Aa maymuş üzerime doğru geliyor.
Yok yok. Yok yok, bir şey yapmaz o. Dur golem dur. Bana da bakıyor. Beni ittirmeye çalışıyor. Ama sen güçsüzsün.
Bu golem biraz güçsüz galiba. Biz güçsüz olanı çağırdık. Hayır yanacak maymuş. Yanmaz değil mi?
Demirler yanmaz ki.
Demirler nasıl yanmaz? Yanınca erimez mi maymuş?
Çok sıcak olduğu zaman erir. Lavlar onu eritemez. O kadar sıcak değil. Tamam, buraya bir tane daha koyalım golem.
E maymuş golemleri de koyduk.
Tamam, ben survival moduna geçtim. Yanlışlıkla bal kabağı giydim. Nasıl oldum?
Şu an seni göremiyorum.
Aha.
Yan gözle bakıyorum.
Çok, çok iyisin maymuş. Bence hep böyle kalmalısın. Balkabağı maymun.
Dur, aynada kendime bakayım. Kafama bakın arkadaşlar. Bence çok yakıştı. Abi bir de sen giy.
Ben de deneyeyim maymuş. Ver bakalım.
Ben de o sıra kıyafetlerimi giyeyim.
Nasıl oldun maymuş?
Bence güzel oldu. Zombiler seni görse tanıyamaz.
Bence de ben böyle kalayım mı maymuş?
Bence kalma. Hadi biraz daha şu sohbet edersek zombiler basacak. Kalkan almayı unutma. Tamam mı? Ben artık tuzakları da aktifleştiriyorum. Ama bak çok dikkatli olmamız lazım.
Tamamdır maymuş, dikkatli olurum. Hayır kardan adam.
Gerçekten mi? Ay, yanıyorum, yanıyorum.
Hayır maymuş, ben bir saniye seni kurtaracağım. Buraya gel maymuş.
Dur kalktım kalktım. O tuzaklar hataydı. Sen haklıydın.
Altın el. Evet sana dedim maymuş. Kardan adamlar bizi hiç anlamışa benzemiyordu çünkü.
Tamam, evimizin yarısı duruyor. Bence hala savunabiliriz.
Ama maymuş. Aa, her yerdeler.
Aa, zombiler dur. Dur. Zombiler gelmiş Penguş.
Maymuş ben dışarıda kaldım. Beni içeri al.
Tamam içeri girmeyelim. Dur evimizi savunalım. Bak golemler çalışıyor. Tuzaklarımız işe yaradı.
Maymuş benim kılıcım yok ama.
Zombilerin hepsi sıkıştı. İçeride vardı.
Maymuş bulamıyorum. Aa şimdi gördüm, tamam.
Aa, kendimi vurdum. Bak çok zombi var. Hadi hepsini öldürelim, hepsini.
Geliyorum maymuş. Oo maymuş, bunlar buraya takılmış. Bu taktiğimiz işe yaradı.
Evet, onları okla öldürelim uzaktan. Bak kardan muhafızlar da yardımcı oluyor. Beni vurdu.
Aa par.
İyi ki altın elmalarım var. Tamam hadi bütün zombileri öldürelim. Veya ben dışarı çıksam çok mu tehlikeli olur?
Hayır maymuş, yapma sakın. Ya da ben de seninle geliyorum.
Tamam gel dışarıdan hepsini kılıçla öldürelim hızlı bir şekilde.
Hadi gidelim maymuş. Al sana zo pis zombi.
Bak hepsi burada.
Al sana da. Sana da. Sana da pis zombi. Ha ha ha. Aa, aa maymuş bunlar bana vuruyorlar.
Bak kaktüse, bak kaktüse sıkıştırdım.
Yardım et. Maymuş örümcekler de gelmeye başladı maymuş. Hani sadece zombi istilasıydı.
Bu nasıl bir istila? Hani sadece zombi. Devam devam, zombiler çok fazla. Bitireceğiz hepsini ama.
Aa Enderman de burada. Sakın Enderman'ın gözüne bakma maymuş.
Tamam bakmam.
Kardan muhafızlarımız neden çalışmıyor?
O fırlatıyorlar ama taşa takılıyor karları.
Aa kardan muhafız bana tık atıyor kardan kartopu. Ay, konuşamadım.
Hayır, bu zombinin kılıcı var. Aa, bana vurdu.
Hayır, kılıcı nereden bulmuş? Öldürdüm onu maymuş. Her zaman arkandayım.
Arkanda bir tane daha var. Devam devam hadi. Az kaldılar.
Aa hayır, içeriye girmişler. Kardan adamımızın gözetme kulesine saldırıyorlar maymuş.
Bunu kurtarmamız lazım, koş.
Ben kurtardım onu. Golemler hiçbir işe yaramıyor maymuş. Baksana. Golem dostlarımız sadece bizi izliyor.
Bence golemler alanı savunduğu için Golemler al- alanı savunduğu için gerek kalmadı bence onlara, dışarıya bakmıyorlar. Sıkıştılar ya zaten.
Maymuş bunları tek tek hepsini okla vuruyorum ben.
Tamam ben de öyle yapacağım.
Sen de öyle yapmalısın. Yardım et bana maymuş. Hepsini tek başıma öldüremem. Aa maymuş içeriye girmişler tekrar. Bana vuruyor.
İçeriği savun, içeriği savun. Aa, kendime vurdum yine.
Kendine vurmayı nasıl becerdin sakar şey. <laughs>
Bu tuzaklar hataydı. Hepsi elimizde patladı.
Evet maymuş. Kardan adam bizi dinlemedi. Ya da yanlış anladı.
Büyük ihtimal yanlış anlamıştır. Çok az zombi kaldı. Devam edelim okla vurmaya.
Maymuş dışarıda bir... Aa Enderman geldi maymuş, yardım et.
Enderman'e bakma demiştin.
Ama bakmadım ki.
Bunu vuracağız.
Maymuş çekil, sana vuracağım. Aa ben de goleme vurdum yanlışlıkla.
Ben sana vurdum.
Tamam Enderman'i hallettik değil mi?
Aa bak, Enderman takılmıştı oraya.
Burada
Ah maymuş yanıyorum. Aa yanıyorum maymuş, yardım et.
altın elmayı. Zombiye bak, tavuğa binmiş, beni fırlattı buraya.
Yedim yedim maymuş. Hayır. Bu zombiyi lava atmanın zamanı geldi. Yan küçük zombi.
Beni araya aldılar, yardımcı ol, yardım et.
Ha ha ha. Geldim maymuş, geldim maymuş, dayan. Creeper var maymuş, fazla yaklaşma.
Kendine vurdun. O creeper'lar patlatmasın. Gel buradakileri de öldürelim.
Ben şu Creeper'ı hallediyorum maymuş. Sen oradakileri hallet. Buradaki Creeper tamam ama bana nereden geliyor bu oklar maymuş? Sen mi atıyorsun yoksa?
Hayır, buradaki tuzağa bakıyorsun. Bence bu tuzağı iptal edelim artık.
Aa, burada bir zombi daha var. Kılıcı var maymuş. Dikkat et, tamam mı?
Tamam, aa, çok az kaldı, bitirdik sayılır. Bak zaten sabah da oluyor, onlar yanmaya da başlayacaklar.
Aa, aa aşağı düştüm maymuş. Oo, bir tane zombi de la- Ne oldu maymuş?
Hayır! Beni uçurdu havaya. Örümcek ağların üstünden eve doğru uçtum.
Creeper mı patladı?
Evet ama evin dışındaydı, uzaktaydı yani. Tamam, galiba etrafta kalmadı.
Son bir tane kaldı. O da öldü.
Al.
Yine bir kontrol edelim maymuş istersen.
Etrafı gezelim. Galiba bitirdik.
Evet.
Bence yüz tane zombi kesmişizdir.
yüz tane mi? Bence yüz taneden fazlaydı maymuş.
Çok güçlülerdi ama kazandık. Evimizi bence yarısı, yani zeminimizin yarısı patladı ama olsun. Evimiz hala sağlam duruyor.
Evet ama o da zombiler tarafından değil, bizim kardan adam dostumuz yüzünden oldu maymuş. <chuckles>
Olsun, bir daha böyle bir şey olmaz zaten. E ne yapıyoruz lan Penguş?
Tamam.
<laughs> Ha, kafanın arkasında ok var. Hem de bir tane
Nasıl ok var? Hissetmiyorum maymuş. Çıkart onu o zaman hadi. Ya da hastaneye gidelim.
çıkartamıyorum, çok içeri girmiş.
O zaman hastaneye gidelim.
Bence de hastaneye gidelim. O zaman arkadaşlarımıza veda edelim. Arkadaşlar beğendiyseniz like atın ve abone olun.
Evet hadi.
Bay bay.